Değerli Kozmik Radyo dinleyicileri, bir programda tekrar sizlerle birlikteyiz. Ee, bugün yine pazartesi ve saat on sekizde çok değerli iki konuğumla beraberiz. Ee, bu arada w w w nokta kozmik radyo nokta com adresinden programımızı canlı olarak dinleyebilirsiniz. Ve yine Kozmik Yayın Facebook sayfasından da e, görüntülü olarak canlı e, programımızı izleyebilirsiniz. E, bu arada WhatsApp hattımızı size bildirmek istiyorum. sıfır beş yüz kırk iki dört yüz elli yedi altmış kırk, sıfır beş yüz kırk iki dört yüz elli yedi altmış kırk nolu telefonumuzdan bizlere e, sorular yöneltebilirsiniz. Programımıza ortak olabilirsiniz. Bunu da belirtmeden geçemeyeceğim. Evet. E, şu anda programımızda iki değerli konuğum var. E, yıllarca tiyatroya emek vermiş iki değerli isim. Ee, Özkan Cabbar ve Dilek Kont. Efendim, programımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Ee, umarım çok güzel bir program olacak. Ee, çünkü e, Özkan Cabbar'ı ben birebir zaten böyle e, programda konuk e- edeceğimi e, öğrendiğimde zaten bir heyecanlandım. Çünkü e, onun olduğu yerde e, programın kötü olmasına imkan yok. E, aynı keza Dilek Hocam da e, yıllardır tanırsınız Dilek Hocam'ı, Dilek Kont, sevgili e, büyük üstadımız e, Ercan Kont'un e, rahmet etsin, Allah gani gani rahmet etsin.
Allah razı olsun.
E, onun çok değerli bir evladı, kızı ve yıllardır yine sanata emek vermiş e, ve hala da vermekte olan bir arkadaş ve babasının yolundan giden bir arkadaşımız.
Ve babasının yolundan giden bir arkadaş. Evet. E, sözü gelmişken e, sevgili Ercan Kont abimizi, Adana'nın abisi, e, gerçekten öyle.
Evet.
E, gerçi onun e, kıymetini çok bilen var. Bilmeyenler de e, rahmetli olduktan sonra sahiplenmeye kalktılar ama herkes her şeyi biliyor.
Evet.
Biz buradan selam olsun Ercan Kont abimize ve onun gibilere. İyi ki var, iyi ki bizim hemşehrimiz, iyi ki abimiz.
Aynen.
Onu büyük bir saygıyla rahmetle anıyorum.
İyi ki abimiz. Rahmetle anıyoruz, evet.
Teşekkür ederim.
Evet, e, sevgili Özkan Cabbar, önce sizden başlayalım. E, benim de yıllardır tanıdığım seksen sekiz yılından bir e, anım, bir hatıramın olduğu, çok benim hayatımda özel bir yeri olan e, bir abimiz.
Teşekkür ederim.
Benim bugünlerde yıllarca sanata emek vermemi, hayatı öğrenmemi, e, edebiyatla uğraşmamı, e, işte şiirle tanışmamı, e, ne bileyim bugün yine dergilerde e, yazdığım ürünleri temelinde Özkan Cabbar diye bir isim var.
Biraz kendinizi anlatır mısınız?
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Teveccühün sevgili Fahri. Ee, şöyle anlatayım. Ben on bir yaşında rahmetli e, sanatı çok seven, e, ilkokul üçten ayırma annemin sayesinde tanıştığım bir e, olgudur tiyatro.
Evet.
on bir yaşımdan itibaren de tiyatro yapıyorum. E, yapabildiğim e, nispette. Ama tabii ki benim de e, bu konuda bana destek veren, öncü olan e, abilerim, hocalarım vardı. Onları da saygıyla anmadan geçemem. E, bunlardan biri Ercan abiydi. Sahneyi bana öğretenlerden biri. Daha doğrusu örnek aldığım kişilerden biriydi. E, diğeri de e, Allah rahmet eylesin ilk hocam. E, Adana'da eğitim veriyordu. Ben mini minnacık bir çocuktum. Zorla girdim içeri. Daha doğrusu gizlice girdim.
Evet.
E, sonra tanışma fırsatı, şansı ve onuru yakaladım. Nejat Uygur, rahmetle anıyorum.
Evet.
O da belki bilmezsiniz. Burada e, tiyatro yapıyordu Nejat Uygur.
Evet, Büyükşehir Belediyesi'nde çok oyunlarının olduğunu duydum tabii yaşım itibariyle.
Büyükşehir Belediyesi'nde, evet. Evet. E, sonrasında da yine çok değerli bir hocam vardı. Şu anda e, sanıyorum e, başka bir işle iştigal ediyor. O da küstü bazı şey, nedenlerden ötürü. Bünyamin Satanoğlu. Benim değerli hocalarımdan biri.
Evet.
Onları e, gerçekten buradan saygıyla, sevgiyle e, anıyorum.
Allah uzun ömürler versin.
Allah uzun ömürler versin Bünyamin Satanoğlu. Biz gittiğimizde bizi geri çevirmediler. E, sanatı daha çok sevmemize e, vesile oldular.
Evet.
Şimdi